Rabbimiz buyuruyor ki Ali İmran doksan ikide "Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim." Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Bu ayeti bilince farklı sahabeden rivayetler olmasına rağmen Ebu Talha için bir e, okumuştum ben, öyle söyleyelim. Ama ismi bizim için önemli değil, yaşanan olay önemli. Resulullah Efendimiz'e bu ayet geldikten sonra kendisinin çok güzel bir bahçesi varmış. Kuyusu da var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de onun kuyusuna ara ara gidermiş böyle, abdest alırmış, o kuyudan su içermiş. Kuyuda, kuyunun yanında dinlenirmiş falan. Bu ayeti duyunca ey Allah'ın Resulü, ben diyor bahçemi hiçbir kimseye de satmamış ha. Hiçbir kimseye bahçesini satmamış. Bu bahçemi diyor Allah'ın yoluna bağışlamak istiyorum. Ve Allah'ın yoluna bağışlıyor değerli kardeşlerim.